Bahşişin.
Bir isteğiniz var mıydı hanımefendi? Çay, kahve, meyve suyu. Bu departmanda 11 yıldır çalışıyorum. Bugüne kadar senin gibi bir kız hayatımda görmedim. İlk günden bu kadar tembellik, kaytarma.
Özür dilerim.
Bu ne hal böyle? Daha bir kat bile temizlememişsin. Hemen yoruluverdin. Bak, burada kimseyle oyun oynayamazsın. Hadi çabuk benimle gel. Gel böyle. Hemen şurayı temizle.
Ne?
Duymuyor musun? Hadi temizle.
Bunları ben mi temizleyeceğim? Üzgünüm. Ama bunları temizleyemem.
Sen ne diyorsun? Ama senin işin bu. Bunun için para alıyorsun.
Özür dilerim ama bunu temizleyemeyeceğim.
Bak misafirler gelecek. 10 dakika içinde teftiş başlayacak. Senin yüzünden de bana bağırıp çağıracaklar. Al şunu ve hemen temizle.
Buraya elimi bile sürmem.
Madem çalışmak istemiyordun neden bu işe girdin? Hem o kız sen değil miydin ağlayıp sızlayarak işi alan? Şunu unutma, bir çırpıda kovarım seni buradan.
Benimle böyle konuşmaya nasıl cüret edersin? Sen benim kim olduğumu biliyor musun ha? Benim adım Tapasya. Buraya da müdür yardımcısı pozisyonu için gelmiştim. Bu iş için değil yani. Bir de beni kovacak mısın ha? Ben kendim istifa ediyorum. Al şunu. Ve kendin temizle.
Lanet olsun Tanrı aşkına, kendini ne sanıyor bu ha? Müdür olsaydım benimle böyle konuşabilir miydi hiç? Gelmiş bana bir de tuvaleti temizlememi söylüyor. Sen benim hakkımda ne biliyorsun? Ne biliyorsun ha? Söyle bakalım, kim olduğumu biliyor musun? Ben Tapasya Takur'um. Ne istersem onu yaparım. Eğer istersem seni de bir çırpıda kovarım.
Hey! Kiminle konuşuyorsunuz hanımım? Hem neden bu kadar öfkelisin? Hem senin ne işin var burada? Söylesene, ne işin var? <laughs> İşi alamadın mı yoksa?
Aldım. Oteldeki işi aldım canım.
O zaman burada ne yapıyorsun?
İşi almıştım da bana kirli odaları temizlememi söylediler. Kirli kıyafetleri toplamamı, ayakkabıları silmemi söylediler ve bütün gün bu işleri yaptım. En sonunda tuvaleti temizlememi söylediler. Ben Tapasya Takur, tuvalet temizleyecekmişim ha? Hadi be oradan. Bana patronluk tasladığını zannetti ama ben de tuvaleti temizlemeyeceğimi söyledim. Ve sonra beni tehdit etmeye başladı. Beni bir çırpıda kovacağını falan söyledi. Ben de söyledim, tamam dedim. Peki kim kimi kovuyor görelim bakalım dedim. Ben kendim gidiyorum dedim.
İstifa mı ettin? Ama neden?
Evet. Böyle bir işi yapmam ben.
Vay canına. Bu nasıl bir tavır? Hem işi yapmayacaksın, hem de patronun emirlerini dinlemeyeceksin. Aman tanrım. Buna kim iş verir ki?
Jyoti abla, sen hiç merak etme. Ben yakında güzel bir iş bulacağım. Göreceksin bak.
Bu tavırlarını görünce hiç sanmıyorum. Evinden kovuldun, buraya kenar mahalleye geldin. Ama aklın hala orada kaldı değil mi? Bak, ben onu bunu bilmem. Sana son kez söylüyorum. Sen iş bul ya da bulma. Ben kendi kiramı, kendi yemeğimin parasını istiyorum, o kadar. Yemek yiyebilmen için para vermen gerekiyor. Bu böyle olmayacak.
Paranı vereceğim.
Vereceksin öyle mi? Öyle olursa iyi olur. Eğer vermezsen buradan da gitmen gerekecek. Anladın değil mi?
Oh. 10 saattir çalışıyorum zaten. Onun laflarına kulak asmamalıydım. Çok acıktım. Ne yapacağım ben?
नन्हे नन्हे से हाथों में गुड़िया पुरानी, किस्मत अपनी तो जैसे।